Bodrum Belediyesi'nin 2022 yılı Temmuz ayı olağan meclis toplantısı Konacık Mahallesi'nde bulunan Herodot Kültür ve Sanat Merkezi'nde gerçekleştirildi. Bodrum Belediye Başkanı Ahmet Aras başkanlığında gerçekleştirilen toplantının başında önerge olarak sunulan Ortakent Yahşi 1'e 1000 ölçekli revizyon ve ilave uygulama imar planı, plan hükümlerinin yapı başlıklı 3.18. maddesindeki plan hükmü değişikliği konusu görüşüldü. Madde görüşülürken söz alan Başkan Aras, biliyorsunuz bizim imar planlarının çoğunda emsal olarak tek kat görülmüş ancak Ortakent planlarında yoktu. Biz bunu uzun süredir çalışıyoruz. En son Muğla Büyükşehir Belediyesi 1'e 5000'lik planda plan notu değişikliği yaptı, askıya çıktı. Niye önerge olarak getirdiniz derseniz, daha askıdan indirileli 2 gün oldu. İtiraz falan olur da biz bunu meclis gündemine alırsak sıkıntı olmasın diye önerge olarak getirdik dedi. Oy birliğiyle gündeme alınan konu toplantıya verilen aranın ardından mecliste oy birliğiyle kabul edildi. Toplantının ilk gündem maddesi 1'e 5000 ve 1'e 1000 ölçekli plan teklif dosyalarında planlamaya konu alanların mevcut ağaç rölevesi ve plan kotesinin yer almasının zorunlu hale getirilmesi teklifine ilişkin 16.06.2022 tarihli komisyon raporunun görüşülmesiydi. Teklif Muğla Büyükşehir Belediyesi Meclisi'ne sevk edildi. İkinci gündem maddesinde Ortakent Mahallesi Kemer Mevki 211 ada 43 parsel için 1'e 5000 ölçekli revizyon ve ilave nazım imar planı değişikliği doğrultusunda hazırlanan özel sağlık tesisi amaçlı 1'e 1000 ölçekli uygulama imar planı değişikliği teklifinden komisyonun uygun raporu oy birliğiyle kabul edildi. Başkan Aras, bu durumla Bodrum yeni bir hastane ve sağlık turizmi merkezi kazanıyor dedi. Üçüncü gündem maddesinde ilçedeki binaların enerji ihtiyacını güneşten sağlamak amacıyla yürürlükteki ve plan çalışması devam eden uygulama imar planlarının plan hükümlerine çatılarda güneş paneli kurulmasına yönelik hüküm eklenmesi teklifi görüşüldü. Komisyonun ek süre talebi oy birliğiyle kabul edildi. Dördüncü maddede Temizlik İşleri Müdürlüğü'ne ait ücret tarifesindeki araçlar ve yükleyici kiralama ücretleri kısmının yaşanan ekonomik gelişmeler doğrultusunda yeniden düzenlenmesi teklifi oylandı. Komisyon tarafından hazırlanan tarife oy birliğiyle kabul edildi. Beşinci maddede ilçede yaygın olarak kullanılmaya başlanan trafiğe tescilli karavan tarzı tiny house olarak nitelendirilen bungalov tipi ev modellerinin kullanımlarına dair kriterlerin belirlenmesine ilişkin çalışma yapılması teklifi İmar ve Bayındırlık Komisyonu'na havale edildi. Altıncı maddede 1'e 1000 ölçekli Göltürkbükü Koruma Amaçlı Uygulama İmar Planı'ndaki yaklaşık 90 dönümlük alanda 3194 sayılı İmar Kanunu'nun 18. maddesine göre uygulama yapılabilmesi için aynı kanunun 10. maddesine göre belediyenin 5 yıllık imar programına bu alanların ek olarak konulması ve onaylanması hususu oy birliğiyle kabul edildi.
7. gündem maddesinde Ortakent Mahallesi 194 ada 6 parsel numaralı taşınmaza ilişkin mülk sahibi tarafından kültür merkezi yapımı talebi oy birliğiyle kabul edildi. 8. gündem maddesinde belediye tarafından projeleri tamamlanan Serbay Ilıcak Spor ve Kültür Merkezi bakım ve onarımı, Binnaz Karakaya Kapalı Yüzme Havuzu'nun bakım ve onarımı, Çiftlik Mahallesi Sosyal ve Etkinlik Merkezi bakım ve onarımı, Karaada Sosyal Tesisinin bakım ve onarımı, Turgut Reis İş Merkezi'nin ve meydanının yenilenmesi, Yalıkavak Pazar Yeri yapımı, Çırkan Mahallesi Gündüz Bakım Evi yapımı ve belediye kademesi yapılması işlerinin gelecek yıllara yaygın hizmet yüklenmesi ihalesinin yapılmasına ilişkin teklifi oy birliğiyle kabul edildi. 9. gündem maddesinde Selin Ayla Ünver tarafından belediye hizmetlerinde kullanılmak üzere bir adet 2022 model W1 T9 64 00 11 05 08 270 şasi numaralı Mercedes-Benz marka 0 kilometre aracın su tankerine dönüştürülerek şartsız bağışı teklifi oy birliğiyle kabul edildi. Aracın maliyetinin 180 bin avro olduğu bildirildi. 10. gündem maddesinde Acıbadem Sağlık Hizmetleri ve Ticaret AŞ tarafından belediye hizmetlerinde kullanılmak üzere bir adet 2022 model W1 T9 64 0 11 05 10 103 şasi numaralı Mercedes-Benz Arocs 2033 Euro 6 marka 0 kilometre aracın su tankerine dönüştürülerek şartsız bağışı teklifi oy birliğiyle kabul edildi. 11. maddede 2022 yılı Aykome Zemin Tahrip Bedeli Tarifesi'nin Muğla Büyükşehir Belediye Başkanlığı'nın 28.04.2022 tarih ve 2022 1-2 sayılı kararıyla kabul edilen tarifeye uygun olarak güncellenmesi teklifi Plan Bütçe Komisyonu'na havale edildi. 12. gündem maddesinde belediye başkanı tarafından başkan yardımcısı olarak görevlendirilen meclis üyesi İbrahim Akbaş'ın maaşı, belediye başkanı maaşının 3'te 2'sini geçmeyecek şekilde belirlendi. 13. maddede boş kadro derece değişikliği cetvelinde yer alan derece değişiklikleri görüşüldü. Tahsildar ve veznedar kadroları memur ve veri hazırlama kontrol işletmeleri kadrosuna dönüştürüldü. 14 ve 15. maddede birinci derece iklim değişikliği ve sıfır atık müdürü kadrosu ihdas edilmesi, belediye norm kadro cetveline eklenmesi ve çalışma yönetmeliğinin belirlenmesi oy birliğiyle kabul edildi. 16. maddede ilçede sunulan kamusal hizmetlerin kalitesi ve verimliliğinin artırılmasına ilişkin olarak Bodrum Kaymakamlığı'yla ortak hizmet protokolü imzalamak üzere Bodrum Belediye Başkanı Ahmet Aras'a yetki verilmesi oy birliğiyle kabul edildi. 17. maddede Bodrum Belediyesi'nin 8 Mart 2020'de imzaladığı Avrupa Yerel Yaşamda Kadın Erkek Eşitliği Şartı doğrultusunda hazırlanan Bodrum Belediyesi Yerel Eşitlik Eylem Planı oylanarak kabul edildi.